İyi akşamlar herkese, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ben daha böyle ne diyeyim, yeni geldim işten. Saat zaten olmuş sekizi geçiyor. sekiz buçuğa geliyor en doğrusu. Eşim olmadığı için, köyde olduğu için e, fındık vakti biliyorsunuz. Onun uğraşı yüzünden ben de mecburen iş yerine beklemek zorunda kaldım. Ama tabii ki günde e, bayağı bir yorulmuşum. Yorgun sabahçı <laughs> diyeyim ben size. Dün akşam hatta video bile atacak halim olmadı. Yalnız bana bir şey oldu bugünlere. Çok yemeye başladım. Yemeye değil de en çok iki gündür şekerli. Çok aşiriyete girmeye başladım. Ne oldu, nasıl bir krize girdim onu da bilmiyorum. Birden böyle bir şeydeyim yani. Ben de bilemiyorum, ne olduğunu anlayamıyorum. Yeme isteğim de çoğaldı. Elimden geldiğince bir şeyleri frenlemeye çalışıyorum. Çünkü tekrar eski haline dönmek istemiyorum. Ee, tabii ki insan yorulunca her dakika hareketli haldesiniz. Yorulunca da şeyde e, ne diyeyim, yürüyüş bandına da çıkamıyorum. Zaten akşama kadar e, koşturduğum için yürüyüş bandına da çıkamıyorum. Bu sefer de e, daha fazla kendimi böyle bir kötü hissediyorum. Oysa ki aslında akşama kadar koşturuyorum yani. E, nem nem aşırı derecede. Yağmur bir ara böyle bir yağdı geçti. Ama nemi beni aldı geçiyor zaten. Bayağı bir ter ter hala sırtımdan akıyor sanki. Gelmişken eve dedim. Kızıma işte makarna falan aldım. İşte e, makar ev bir de biliyorsunuz bilenler dolma sarmıştım, dolaba atmıştım. Onu pişirmeye attım. Yarın falan yemek olur çocuğuma da en azından. Böylece dedim bir şeyleri halledebilirim. İnşallah ederim diye umut ediyorum. Ama yorgunluktan şeye bile gidemedim. Hatta beni Esra ablam aradı. Bugün dedi şey yapabilir misin, geçebilir misin dedi. Hani ben de geçeceğim. iki üç saatle bize dedi yardım edebilir misin hesabı. Ama nasıl bırakayım? İş yerim var. Kime bırakayım? Özgür de olmayınca daha kötü bir durum. Bir de saat bu saate kadar kalacaksan daha da bir şeydesin. Dün akşamdan beri yok çünkü. Ee, tabii yorgunluk hiçbir şeyde daha gözünüz olmuyor. Ben biliyorsun iki pazarda dinlenme yapmadım. Yapmadığım için de daha fazla bir yorgunluk hissediyorum. Yani şey bile çekerken zorlanıyorum artık, video çekmeye bile zorlanır oldum. Hep hareket, hep hareket ama vücutta bir yere kadar diyor işte. Bir yere kadar artık yoruldun diyor. Benim işimi de biliyorsunuz, erkek işi normalde. Yani sürekli bir koşturma hali, dışarı biliyor esnaflarım. Bir erkek işi yani bir bayanın nereye kadar dayanabileceği bir iş. İçeride değilim. Tek içeride olmuyorum tabii. Hep dışarıda olduğum için, sürekli o güneşin bağırlarında da çok gezdiğim için e, yoruluyorsunuz.
İster istemez yoruluyorsunuz. Mümkün olduğunca e, dik durmaya çalışıyorum. Hani yıkıl <laughs> bir yatsam var ya, <laughs> kalkışı ne nasıl olur onu bilemiyorum. Sabah zor kalkar oldum. Zaten nemden, sıcaktan ne yaptığımız da belli olmuyor ya. Allah'ın beterinden korusun. Bugünüme de şükürler olsun. Dinlenirim diyorum. Allah izin verirse dinleneceğim de bir gün vardır inşallah. İnşallah diyorum. Bazen de şöyle düşünüyorum. Allah'ım diyorum, kaç yaşımdan beri koşturuyorum. Neredeyse bir on yedi yaşımdan beri hep böyle bir şey halindeyim. Koşturma. Hep e, vücut e, şey gerektiren, performans <laughs> gerektiriyor. Yani bir şekilde eliniz kolunuz her şekilde yardım yapmak zorundasınız. Hani oturup da bir işim olmadı hiçbir zaman. E, masa başı işim zaten olamazdı. <laughs> Olmadı. O da şey, nasip kısmet olayı. Uğraştık, bir öğretmen bile olamadım. Nasip kısmet. Çok istedim ama demek ki hayalimde kalacakmış sadece. Böyle bir işe sahip olamayınca mecbursunuz. Çalışacaksınız. Çalışmadan da olmuyor. Şöyle bir baktım da kendi aile tarafıma şöyle bir göz geçirdim. Baktım ki gerçekten herhalde çok fazla böyle şey halinde olan ben olmuşum ya. Belki de insan bazen yıpranıyor. İster istemez yıpranıyorsun. Mecbursun yani, diyorum ya, hayat hep bana bunu öğretti. Çalış. Çalış, kendi ayaklarının üstünde ol demeyi öğretti. Mümkün olduğunca da çabalıyorum. Sizlerin de yardımıyla işte izlerseniz. Bir ara ne yalan söyleyeyim, hatta YouTube'u bırakmayı bile düşündüm. Düşündüm yani. Bu daha da yeni, iki gün önce. Çünkü insan diyorum ya, yorulunca hiçbir şeyde gözü olmuyormuş. Bunu görüyorsunuz. İster istemez bir de izlenilmeyince de çok fazla. Ne yaparsanız yapın, bakıyorum bir şey değişmiyor. Diyorum Allah razı olsun yine izleyenlerden, destek olanlardan, ellerinden geldiğince destek olmaya çalışıyorlar. Ben de mutlu oluyorum. Yanıma gelenlerle mutlu oluyorum. İşte buradan tanıştığım kişilerle mutlu oluyorum. Ablalarım var. Allah razı olsun. Telefonlaştığım Şerife ablam. Ona da güya yardım edecektim. Perşembe günü o da benden bekliyordu ama diyorum hepsine birden olmuyor. İşte de tekseniz çok zor. Akşamleyin de şimdi diyorum ya, eşim, yalnız farkındayım. Diyorum ya'yı çok kullandım. Kendim huylandım. <laughs> Aynı kelimeyi kullanmaktan. Eşim şimdi köye gitmek zorunda.
O köye gidince ben kalmak zorundayım. Ben bir yer, bir kişi dükkanın başına, yani iş yerine, e, o çay ocağını beklemek zorunda. O tabii o görev bana kalıyor. Kalınca da daha böyle bir şey oluyorum. Sabah çünkü e, e, açması var. Akşam da kapanana kadar kalması var. Beşte gitmek var hani eve. Bir de e, sekize gelmek var. Sekizde dokuzda sabah düşünün sekiz. Akşam sekiz dokuz. dokuz olmadı ama sekiz diyelim. Bayağı bir uzun bir saat geliyor bana. Bir de eve geliyorsunuz. İster çocuğunuz e, bakılacak yani çocuğunu da yedireceksin, içireceksin. Evin işleri yok mu? Hepsini bir halledebiliyor musun bir arada de? Bazen edemiyorum. Ne yalan söyleyeyim sizlerden. E, neyi inkar edeceğim? Edemiyorum. Bir yere kadar çünkü her yere yetişmeye çalışırsan kendine yetişemiyorsun zaten. Kendini vazgeçiyorsun o arada. Kendinden de ödün vermiş oluyorsun. E, kendi günün var mı de doğru dürüst bir günüm olmuyor. Bir pazarım dahi ayda yılda bir kere oluyor yani. Bir yere gidebilirsek. Bak denize bile çocuğumu bir gün götürebildim. Burada. Bir günde babaannesi götürdü. Ee, sağ olsun e, halasının kızı bizi şeye götürdü, havuza götürdü. Çocuğum bir iki gün öyle bir girebildi. Bitti. Karadeniz havası. Şimdi de yağmurlar başladı. Daha o, bilemiyorum o derecede güneş olur mu? E, veya ben boş olabilir miyim? Olursam çocuğumu götürebilir miyim? Yani aklımda diyorum ya, hep böyle bir planlar yapıyorum aslında. Bugün şuraya mı gitsek, buraya mı gitsek diyorum. Eve gelince inanır mısınız? Şeyim, hepsinden vazgeçiyorum. O kadar yoruluyorsunuz ki. Daha bakıyorum o merdiven mi inilecek, bir daha mı geleceğim, işte şöyle mi olacak, evde geldiğimde işler mi var? E kendimden o anda vazgeçiyorum. Geçiyorum yani o planları hepsini unutuyorum. Tabii üzülmüyor musun de çocuğuma da üzülüyorum. Üzülüyorum yani. Çünkü çocuk sonuçta gezmek ister. Çocuk yani. Ama belli bir işiniz var işte. Siz nereye gezeceksiniz? Gezemiyorsunuz. Yanına birinizi alsanız olmuyor. Biri çay ocağında kalsa desen olmuyor. İşte eşimle beraber idare etmeye çalışıyorum. O olmayınca hep gidiyorum <laughs> aradan çıkıyorum yani. Böyle benim günüm böyle geçiyor. İnşallah sizlerinki güzeldir. Tek isteğim şu iştahım bir an önce <laughs> dursun. İki gündür gerçekten beni böyle ne bulursam yeme isteği beni yedi. Bayağı bir. En çok da şekerli şeyleri çok seviyoruz. Ailecek nedense böyleyiz yani. Tatlılara daha çok düşkünüz. Tuzludan çok tatlı seviyoruz.
Bu da tabii ne oluyor? Bize iyi bir sonuç vermiyor. Bir daha da dediğim gibi şu anda kiloya bakıyorum. Değişen bir şeyim yok ama değişirse ben yandığımı <laughs> düşünüyorum. Çünkü takılmış bir haldeyim. Değişmesin. O kilolar aynı kalsın.
Aa, bunları hiç açmıyordum bu şeyleri ben.
Benim kuzum, evet. Bebeğim, ışıkları diyor genelde buraları, burayı ışığı kullanmıyorum. Oturma odasında genelde mutfak tarafının ışığını yakıyorum. E, oturma odasıyla mutfağın bir olduğu için.
Bu yüzden de ben...
Ama yavrum şimdi şöyle film izliyoruz ya genelde bir ışık bize yetiyor. Fazla ışık da gözümü alıyor belli bir şeyden sonra. Annemlerde hep ışığı kapatarak otururduk. Sallama kızım, o da sallanıyor çünkü.
Aa,
Ee, biz çünkü şeyi seviyoruz. Ee, T V izlerken ışıksız izlemeyi çok severdik. Hala annem öyle. Ben kuzumu severim. Annem hala Emine ile beraber ter içindeyim evet yavrum.
ter içindesin.
Yeni geldiğim için. Dedim ki en azından şöyle bir e, dolmamı falan attım ocağa. Kızımı doyurdum. Üstümü de dedim çıkarmadan bari.
Anne ben tabağı yaladım geçtim.
Çek.
Tabağı yedim resmen.
Aferin çocuğuma oy. Dedim çekimimi de yapayım da kısa da olsa bir vlog atayım yani. Kaç gündür olmayınca bu sefer de attığınız vlogları siz göremiyorsunuz. Hani birkaç gün ortadan kaybolunca izlenmiyor.
Anne. Senden daha anne. Senden daha fazla takipçisi olan ama aylardır video atmayan bir kanal var.
Kim o?
Bazıları bilebilir. Ben izliyorum. Eskiden izliyordum hep. Şu anda izliyorum. Futbolu Boyka'ydı galiba.
Evet yavrum.
Boyka.
Tamam aşkım.
Aylardır atmıyor video.
Benim kuzum biliyorsunuz o da özlüyor. Annem hatta bana bugün diyor ki bizi almayacak mısın çeksen de. Anne vakit yok ki dedim. Hangi ara yanına geleyim?
Anne yanmış şu tarafları.
Yarın Allah izin verirse anacığımı da vloguma davet e- şey yapacağım. Dahil edeceğim, davet edeceğim diyorum pardon. Dahil edeceğim inşallah. Yarın biraz daha iyi olurum diye düşünüyorum. Bu akşamı bir atlatayım. Şöyle bir güzel Allah'ın izniyle bir güzel uyursak rahatlarız değil mi kuzum?
Hı hı. Hı hı. Ben zaten uyudum mu hiç kalkmıyorum.
Sabah benim kızım evet güzel uyuyor. Bir de geceleyin hiç uyanmaz. Evet öyle bir huyu da yok çok şükür. <laughs> Ay anasının kuzusu.
Sadece
Ama onu benimle yatarken böyle güzel uyuyor. İçeride yatarsa tamam on kere kalkıyoruz o.
<laughs> sabahtan
Kuzum benim. Büyüdü ya. Teyzeleri, ablaları, oy abileri.
akşamdan sabaha kadar durabilirim ben yani.
Büyüdü benim kızım. Evet, evet.
Öyle.
Benim hanımefendi kızım. Tamam aşkım, hadi bana izin ver. Biliyorsunuz eskiden böyle daha çok şey atlardı ama e, kızım büyüdü. Çok şükür çocuğum büyümeye başladığı için on yaşına gireceğiz Aralık'ta Allah izin verirse.
Aral'ın içine işte nasip çocuk. Çocuklar farklı bir şey ya. Benim için kırmızı çizgi gerçekten. Çocuklar çok farklı. Onlar mutlu olmalı. Başka hiçbir şey düşünmüyorum. Mutlu olsunlar yeterli.
Bu hiç düşse düşse kırılmıyor bu.
Evet. Getir göster. Ben ev, ay bugün iki litre suyu doldurdum. Ne kadar içtiniz de? Yar, bir litreyi zor içmişim. Yarın limon koyacağım içine ama.
Benim içtiğime bak.
Aferin çocuğuma. Limon koyup böyle içeceğim. Benim kızım daha bu konuda iyidir. Suyu çok güzel tüketiyor gerçekten. Bayağı da güzel su içer çocuğum benim.
O dolma olmaya başlamış.
Dolma zaten e, yok yavrum yeni koydum.
Kokusu geldi.
O hemen oluyor. yirmi dakikada pişer. Yaprak çok güzel çünkü. Eltimle topladığım yaprak. Buradan da selam olsun izlerse.
Yaprak dolması.
E, Sebahat ablamla beraber toplamıştık. Yaprak dolması yaptım. Kızım senin istediğin gibi.
Aa, anne şey var burada.
Dolaptaydı, pişireyim dedim. Çocuğum da yer dedim.
Kraliçe arı öldürmüşler anne.
Hmm. Yavrum e, zaten e, bir yerime dokunsa kaşına kaşına mı gidiyorum? Kaşınmamak için de mümkün olduğunca. Ay neyse arkadaşlar, e, dediğim gibi kısa oldu ama kusura bakmayın.
Kraliçe arı ama.
Ben sadece istiyorum ki bizi unutmayın, izleyin. Allah razı olsun desteğiniz için, her şey için. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Hayırlı akşamlar efendim. Geldi yine.
Çubuğu niye getirmedin?
Unutmuşum.
Oo.
Çektin ellerini benden, nasıl vazgeçerim senden? Bir canım var onu benden koparmanın vakti miydi? Bir canım var onu benden koparmanın vakti miydi? Oy. Vakti miydi, vakti miydi? Söyle canım vakti miydi? Hana böyle bağlanmışken ayrılmanın vakti miydi? Oy. Gözlerime hüzün doldu, bütün günüm Böyle oldu. Yarim senden ayrılalı, gözlerime yaşlar doldu. Yarim senden ayrılalı, gözlerime yaşlar doldu. Vakti miydi, vakti miydi, söyle canım vakti miydi? Bana böyle bağlanmışken ayrılmanın vakti miydi? Gözümden akan yaşı mendil ile kuruttun. Gittin ya buralardan, nazlı yarim unuttun, nazlı yarim unuttun. Oy. Ellerimi koynunda nasıl bırakıp gittin? Ben seni ömür boyu sevmeye yemin ettim. Oy. İki damla gözyaşı yanağına vuracak. Bana ettiklerini Mevlam sana soracak. Bana ettiklerini Mevlam sana soracak. Oy. Ellerimi koynunda nasıl bırakıp gittin? Ben seni ömür boyu sevmeye yemin ettim. Oy. Ellerimi koynunda nasıl bırakıp gittin? Ben seni ömür boyu sevmeye yemin ettim. Oy.
Güzelmiş, sağ olasın. Evet, ileri gider misin bebeğim? Benim güzel kızım. Kızımın şıklığına bakın.
Telefonumu bozdu. Telefonumu bozdu.
Az ileri git bebeğim. Göremiyorum tam seni.
Telefonumu bozdu.
Evet, şıkır şıkır benim kızım.
Sen nereye bastın?
Tamam, çok klimanın şeyin karşısına kurma. Klima demişim.
Aynen ne? Nereye bastın telefonundaki yere?
Vantilatörü. Sadece isme baktım, isme. Başka bir yere bakmadım. Tamam mı aşkım?
Başka bir şeyler daha yazıyor.
Evet, geçen aldıklarımdan bir tanesi de bu kızıma.